Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Yunus Akgün'le ilgili sorun olmadığını söylemiştim. Yunus Akgün'le yeni bir sözleşme yapılacak uzun erimde ve daha uzun süreli bir kontrata sahip olacak. Aldığı ücret de yenilenecek. Ben her zaman söylediğimi bir kez daha yinelemek istemiyorum. Yunus Akgün bu takımda kalacak. Yönetim ve teknik heyet böyle istiyor. O da forma rekabeti içerisinde olmak zorunda. Çok daha azimli, çok daha oyun disipline yatkın bir oyun sergilemek zorunda. Bana göre, Kerem'e göre oyun disipline daha uygun bir futbolcu. Çünkü çok fazla taktik disiplinin dışına çıkmıyor. Ama tabii Adana Demirspor'da çok iyi bir performans yaptığı için aynısını Galatasaray'da yapmak istiyor ya da yapabileceğinden daha fazla iş yapmak istiyor. Çok fazla iş yükü alıyor. Daha basit oynarsa, futbolu daha basit yönüyle algılarsa Yunus Akgün bence daha faydalı olacaktır. Cristiano Ronaldo ile ilgili olarak Galatasaray Başkanı Dursun Özbek bir açıklama yaptı. Arkadaşlarımla konuştum, gündemimizde yok dedi. Zaten çok da mantıklı değil ama Galatasaray taraftarının Cristiano Ronaldo'yu Galatasaray'da görmek istemesi son derece mantıklı ve haklı bir talep. Bu güzel bir talep ama keşke şartlar oluşabilse, Cristiano Ronaldo'yu getirmek mümkün olsa. Ama bence çok zor. Yani sadece işin finansal boyutundan ötürü değil Cristiano Ronaldo'yu getirmenin zor olması. Cristiano Ronaldo'nun bazı hedefleri var. Cristiano Ronaldo niçin Manchester United'da ihtilaf yaşadı? Manchester United'da teknik direktör tercihleri, Manchester United'da ortaya konulan takım performansı çok sorunluydu. Bundan duyduğu rahatsızlığı dile getirdi. En sonunda Şampiyonlar Ligi'ne gitme derecesi elde edemeyince Manchester United, Cristiano Ronaldo çok daha açık bir biçimde eleştirilerini dile getirdi. Sonrasında da işte yalnız kaldığını söyledi vesaire. İhtilaf bundan doğdu. Yani Cristiano Ronaldo başarılı olmayan, Şampiyonlar Ligi'nde olamayan bir takımda olmak istemediğini ifade etti. United'da bu yüzden sorun yaşadı. Şimdi parasının dışında Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden yarışmacı bir kulüpte olmak istiyor. Galatasaray maalesef Avrupa kupalarında yok bu sezon. Önümüzdeki sene umarım Şampiyonlar Ligi'ne gidecektir. Dolayısıyla bu dönem içerisinde Cristiano Ronaldo'yu aldığı parayı verseniz bile, ki bu çok zor. Hadi diyelim kampanyalar, işte Nef'le ilgili bazı gelişmeler olduğundan bahsediliyor. Burada bir finans kaynağı oluşturulsun, sponsorluklar vesaire, imaj değerlerinin karşılandığını düşünsek bile Cristiano Ronaldo Real Madrid gibi Şampiyonlar Ligi'ni alabilecek bir takımda olmayı, yeniden orada olmayı tercih edecektir. Çünkü Florentino Perez'in, yani Real Madrid başkanının muhalefet şerhine rağmen Carlo Ancelotti Benzema'nın yokluğunda Cristiano Ronaldo'yu istiyor. Bu da haklı bir talep. Yani Cristiano Ronaldo'nun oraya gitmesi ya da Chelsea'de oynamak istemesi, Chelsea'yi tercih etmesi normal. Çünkü yarışmacı kalmak istiyor. Futbolun son aşamasında da Amerika Birleşik Devletleri belki Messi gibi son durağı olacaktır Cristiano Ronaldo'nun ama onun öncesinde yine bir ünvan kazanmak istiyor. Dolayısıyla ben Cristiano Ronaldo ile ilgili iyi niyetli taleplerin ya da taraftarı heyecanlandıran paylaşımların Aslında hoş olduğunu düşünüyorum ama gerçekle çok bağdaşmadıklarını da belirtmekte fayda var. Marcelo Galatasaray'a gelebilir mi? Marcelo'nun Galatasaray'a gelme ihtimalinin olmadığı kanaatindeyim. Bir kere Galatasaray'ın sol beke ihtiyacı yok. Bu sezon Kazımcan Karataş, bu sezon Emre Taşdemir, onlar olmadığında Léo Dubois'la bu transfer, bu mevki, sol bek mevki kapatılır zaten. Galatasaray niye ekstradan efor sarf etsin, para harcasın da bir sol bek alsın? Çok gereksiz. Üstelik alacaksa bile bu Marcelo olmamalı. Çünkü Marcelo Olympiakos'ta gerçekten çok kötü bir görüntü sergiledi. Yani fiziksel değerler açısından %100 bir düşüş söz konusu. 5 maçta sonradan oyuna girdi. Toplam oynayabildiği süre 121 dakika. O 121 dakikanın her bir dakikasında da gerçekten hayal kırıklığı yaratan bir performans ortaya koydu. Real Madrid'deki Marcelo'yu kimse beklemesin. Real Madrid'deki Marcelo geçmişte kaldı. Öyle bir Marcelo yok artık. Ve Olympiakos'ta bile oynayamayan bir Marcelo'nun Galatasaray'a faydalı olması mümkün değil. Aynı şekilde Fenerbahçe'ye de Beşiktaş'a da önerildiğinden bahsediliyor. Bunların hepsi bir menajer oyunu. Çünkü Olympiakos Başkanı Marinakis onu devre arasında ara transfer döneminde göndermek istiyor. Dolayısıyla sözleşmeyi feshetmek için görüşmelere başlamışlar. Dolayısıyla menajerleri de büyük Türk takımlarının ismini vererek bir şekilde pazar yaratmak mecburiyetindeler Marcelo'ya. Olay bundan ibaret. Daha fazla olduğunu düşünmüyorum. Muslera'nın yedek bırakılmasını, Roche'nin kaleye geçmesini Uruguay milli takımında eleştiriyorum. Muslera iki büyük sakatlık yaşadı. Belki milli takımda hatalı goller de yedi. Bundan önceki Dünya Kupası'nda da ya Fransa maçındaydı galiba. Uzaktan çekilen bir şutta sağlam duramadı, elinden kaçırdı ya da topu içeri tokatladı vesaire. Ama bunlar oluyor. Fakat 2002'den bu yana Uruguay milli takımı kalesinde sürekli oynayan, yaptığı hatalardan çok daha fazla kurtarışlarla dolu maçlar oynayan bir kaleci. Copa Amerika'yı Muslera kazandı neredeyse tek başına. Godin bitmiş bir Godin hala 11'de oynarken, işte bittiğinden bahsedilen Caceres hala 11'de oynarken, Jimenez gibi, Godin gibi birlikte oynama alışkanlığı, Muslera ile birlikte oynamaya alışkanlığına sahip futbolcular oynarken Uruguay milli takımının yeni teknik direktörünün Muslera'yı yedek bırakması bence haksız bir karar. Muslera hem tecrübesiyle hem de Roche'den çok daha iyi bir kaleci olması itibariyle bence oynatılmalıydı Uruguay milli takımında. Ben de bu kararı eleştiriyorum. Bununla birlikte Gomis'e gelen bir teklif yok. Gomis'e Arap Yarımadası'ndan teklifler geldiğinden bahsedilmişti ama Gomis'e gelen giden bir teklif yok. Bence Gomis bu sezon kalmalı. 90 dakika oynayabilecek bir futbolcu değil ama hamle oyuncusu olarak çok yerinde bir seçenek bence Bafetimbi Gomis. Sonradan oyuna girdiği maçlarda da eğer doğru pas trafiği içerisinde yer alıyorsa, pas alıyorsa, orta yapılıyorsa Gomis'e bunları gol yapacaktır. Çünkü son vuruş konusunda gerçekten usta bir futbolcu. Minimum 2, maksimum 3 tane transfer yapacak Galatasaray. Ön bölgeye bir transfer yapması söz konusu. Dembele ve Depay'dan bahsediliyor. Depay'ı ikna edebilmek zor çünkü daha önceki videolarımda da söylemiştim. 10 milyon euro kazanıyor yıllık geliri ve Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir takımda yer almak istiyor. Barcelona'dan ayrılacak muhtemelen. Barcelona belki onun için herhangi bir sözleşme fesih bedeli talep etmeyecek ama 10 milyon euroluk maaşın yarısını verebilmek, bu sezon adına 5 milyon euro yarım dönem için verebilmek, sonraki dönemler için yine 10 milyon euroya yakın bir parayı vaat etmek Depay'a mümkün gözükmüyor. Depay için değer mi? Bence değmez. İyi bir futbolcu ama o da düşüşte olan bir oyuncu. Dembele bu dönem içerisinde transfer edilebilir mi? Galatasaray'ın satacağı oyunculara bağlı olarak transfer edilebilir. Doğruymuş. Dembele'nin temsilcisiyle, Depay'ın temsilcisiyle de bağlantı kurulmuş ama Depay'ın temsilcisiyle yapılan bağlantı Galatasaray adına fikir alışverişi düzeyinde, yani transfer koşulları öğrenilmiş. Fakat Dembele ile bir müzakere söz konusu. Dembele transferi olabilecek transferlerden bir tanesi ama dediğim gibi Galatasaray'da bazı oyuncular Van Aanholt ve Seferovic başta olmak üzere onların takımdan gidişine bağlı olarak bu transferler gerçekleşebilir. Galatasaray'la ilgili gelişmeler bunu gösteriyor. Onur Bulut Trabzonspor'un da Beşiktaş'ın da gündeminde. Beşiktaş'ta bir sağ, yani Rossi'nin istikrarsız performansından dolayı sağ bekte oynayabilecek bir oyuncu arıyor. Hem Onur Bulut sağ ön, sol ön de oynayabiliyor. Merkez orta saha oynayabiliyor. Dolayısıyla pek çok mevkide Beşiktaş'ın işine yarayabilir. Kayserispor'la yapılacak pazarlığa bağlı. Bu arada Kayserispor'da 12'sinde, düzelterek söylüyorum, aralığın 10'unda bir genel kurul yapacak. Yönetim değişecek. Belki de <clears throat> yeni finans kaynakları oluşturup transfer yasaklarını açabilecekler. Bu nedenle Onur Bulut gibi, Hüseyini gibi oyuncuların satışı daha kolay olabilir, daha kabul edilebilir olur Kayserispor için. Çünkü her iki oyuncuya da Beşiktaş talip gördüğüm kadarıyla. Jorge Jesus'un daha önce Al Ahly'de çalışması ve Al Ahly'den pek çok oyuncunun Suudi Arabistan milli takımda yer alıyor olması, Suudi Arabistan'ın Arjantin karşısında elde ettiği galibiyette uyguladığı offside taktiğinin çok belirleyici olması vesaire. Jorge Jesus'un aslında maçı kazanan teknik direktör, gerçek teknik direktör olduğu yorumlarına, zorlama yorumlarına neden oldu Türkiye'de. Ben gerçekten bunlara şaşırarak bakıyorum. Yani mantıkta açıklanabilecek mantıkta açıklanabilecek biçimdeki yorumlar değil bunlar. Gerçekten mantıklı değil. Hiçbir koşul altında mantıklı görmüyorum. O dönemki oyuncular Jorge Jesus'un taktik anlayışını nereden hatırlasınlar? Yani o dönemdeki oyuncuların taktik anlayışı, Jorge Jesus'tan aldıkları taktik anlayışını teknik direktörden bağımsız biçimde mi uyguluyorlar? Hervé'ye, yani Suudi Arabistan teknik direktörüne yapılmış bir haksızlık değil midir bu? Tabii ki Jorge Jesus'u yüceltme düşüncesi olabilir ama Jorge Jesus zaten Fenerbahçe'de belli işler yapıyor. Onlarla bence anılmalı ve değerlendirilmeli. Suudi Arabistan'ın başarısından, galibiyetinden pay çıkarmak kadar bence mantıkla, akılla, izanla açıklanabilecek, açıklanamayacak bir yaklaşım olamaz. Ben bunu da eleştiriyorum ve komik bulduğumu da belirtmek istiyorum sizlere. Bugün itibariyle aktarabileceklerim bu kadar. Sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.